Ama bence sevgili Kadir arkadaşım, sen Eyüp Bey'den biraz ders al. Benden almasan bile. Bak şu açıdan söylüyorum. Şimdi bir şeyi anlatmak, birbirimizi eksiklerini söyleyebiliriz. Burada da hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı da yok. Ama bir konuyu hangi siyasi partinin mensubu olursak olalım, kim olursak olalım, cinsiyetimiz ne olursa olsun, adalet duygusunu kaybetmeden yapalım. Gerisi ben geldiğimden önce de bu ilçede yaşayan bir arkadaşımızın bugün de bugüne kadar yaptığım bir şey var, söylediğim tek bir şey var bu mecliste. Zaman zaman siyasi gerginlikler oluyor, tansiyon artıyor, birbirimizle ilgili bir şeyler söylüyoruz. Bu pek niyetli de olmasa bunları söylüyoruz. Ama iki üslup arasında ciddi bir fark var Kadir. Onu lütfen sen bir daha izle Eyüp Bey'in dediğini. Gelelim Kuştepe'ye. Çok net söyledim. Ve Kuştepe ile ilgili de bütün mahallelerle ilgili de bir şey söyledim ama hakikaten ya ben anlatamıyorum diye bundan sonra kendime batırıyorum iğneyi. Sevgili arkadaşlar, siz 20, ben şöyle söyleyeyim. Fatma Girik'ten bu tarafa bu belediyeyi, hatta rahmetli Mehmet Emin Sungur'dan bu tarafa Şişli Belediyesi'ni çok iyi bilen, bir 10 yılda bu saflarda çalışmış bir arkadaşınız olarak, hatta askeri idareler, Ahmet İsvan'la Aytekin Kotil'i saymıyorum. Onlar bizim duayenlerimizdir. Türkiye'nin değil, dünyanın önemli bir belediyecilik örneğini vermiş kişilerdir. Hatta size daha ileri bir şey söyleyeyim. 12 Eylül bile bu kadar tahribat yapmadı. Son yıllarda belediyecilik adına yapılan tahribatlar için söylüyorum. Dolayısıyla ve Şişli halkının tamamına hizmet etmek için sadece Kuştepe değil bak. Yanlış da anlamasın Kuştepeliler. Şimdi şu kentsel dönüşüm stratejik belgesini size sunumunu yapacağız dedim. Geldiğimizden bu tarafa İMC usulüyle Şişli'nin bütün mahalleleri, bütün sokakları kentsel dönüşüm strateji belgesine hazır bir hale getirildi. Nerede ne yapacağımızı. Şimdi siz Kuştepe'yi söylüyorsunuz da ben size iki tane mahalle örneği vereyim sevgili arkadaşlar. Hatta üç mahalle. Biri Mahmut Şevket Paşa. Kuştepe'den daha büyük yoksulluk yaşayan bir mahallemizdir. Yayla mahallemiz, Paşa mahallemiz. Diğerlerini de saymıyorum. Yani bilenler var. Eskişehir oturulacak konumda değil. Ben Şişli Belediye Başkanıyım. Herhangi bir mahallenin belediye başkanı değilim. Bütün bölgemde yaşayan tüm yurttaşlarıma, tüm komşularıma da eşit mesafedeyim. Kuştepe örneğini şunun için verdim. Birilerini ne kadar tedirgin olurlarsa olsunlar. Kuştepe'yi önemsiyorum. İki nedenle önemsiyorum. Bir, Bu İstanbul şehrine 500 yıl önce gelmiş kadim bir topluluğun yaşadığı bir mahalle. Roman kardeşlerimin yaşadığı mahalle. Ama Kuştepe Romanlardan ibaret değil. Kuştepe'de o gün de söyledim, 40'a yakın farklı illerden gelmiş vatandaşlarımız yaşıyor. O yoksulluğa onlar da ortak. Gelin, ben bugüne kadar duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Kuştepe için söylediğimi de gerçekten ya ben anlatamamış olayım, öyle söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, her hafta davul zurnayla gitmiyorum. Ha, siz alışmışsınız bundan önceki günlerime. Öyle etrafında 30-40 kişiye gidip bağıra çağıra bir şeyler yapmayı. Ben öyle biri değilim. Komşularım da bilsin. Sade, yapmak istediğini bilen, ekibiyle, takımıyla, çalışma arkadaşlarıyla ve siyasi arkadaşlarıyla birlikte bir strateji geliştiriyoruz. Bunu da Şişli'den dalga dalga bütün İstanbul'a, bütün Türkiye'ye yayacağız. O yüzden stratejimiz, belgemiz bitti. Ufak rutuşları var. Tüm meclis grubumuza sunumunu yapacağız. Önerileriniz varsa o önerileri alacağız. O doğrultuda kentsel dönüşüm ancak öyle sağlanılır sevgili Kadir. Ben yarın gitsem Kuştepelilere desem ki böyle yapacağım, sizin söylediğiniz anlamda şurayı yapacağım demek, o zaman Muammer Keskin demiş olur. Ben demeyeceğim. Herkes iyi bilsin. Mahmut Şevket Paşa'da, şimdi bilmiyorum, o evrağa bakacağım sevgili Çakar. Ben Mahmut Şevket Paşa'da kentsel dönüşüm ofisini açtık. Oradaki tüm hanelere dokunarak, konuşarak onların talebini aldıktan sonra orada nerede bir çürük diş var oraya müdahale edeceğiz. Yoksa bugün itibariyle hiçbir yerde çivi çakamayız. Bunu bilin. Eğer bunların altyapısını doğru oluşturabilirsek ve ben bu odada bulunan bütün siyasi partilerin temsilcilerinin de bu işe katılması koşuluyla bunu bir önceki toplantıda da söyledim. Sevgili arkadaşlar, önerilerinize her zaman açığız. Hiç problem yok. Bir elin verdiğini öbür el görmemeli. Benim inancım da o, düsturum da o. Ha büyük hizmetler yaptığımızda, evet Kuştepe'de bir temel attığımızda davul zurna çalacağız, orada sorun yok. Ama 25 yıldır sadece makyaj yaparak davul zurna çalmakla gerçek hizmet yaparak davul zurna çalmanın farkını da önümüzdeki günlerde inşallah hep beraber görürüz. Teşekkür ederim.
Peki.